Merhaba sevgili dostlar, kripto para piyasalarını analiz ettiğimiz videoya hoş geldiniz. Bitcoin'e ve altcoin'lere bakacağız. Destek direnç seviyelerini inceleyeceğiz. Bugün biliyorsunuz hafta sonuna işte iş çalışma gününün son günü. Lakin kripto para piyasaları açık. Bakalım cumartesi pazar bizi neler bekliyor hep beraber inceleyeceğiz. Ee, öncelikle tüm analizlerimizi e, anlık ve e, acil durumlarda özellikle Telegram grubumuz var, Para Havadis adlı. Bu Telegram grubumuzda cevaplıyoruz sevgili dostlar. Bakın yine haberlerimiz, destek direnç paylaşımlarımız. Siz soruyorsunuz, ekibimiz ve ben cevaplıyorum. Burada yine e, ön satışlarımız var. Yine kaldıraçlı işlemlerimizi paylaşıyoruz. Burada takip edebilirsiniz Para Havadis adlı Telegram hesabımız. Yine Para Havadis adlı Twitter adresimiz var. Burada da kripto para dünyası ile ilgili haberlere ulaşabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde anlık gelişmeli haberlerden buradan öğrenebilirsiniz. Yine aynı şekilde Instagram takipçileriniz için Para Havadis adlı Instagram hesabımız var. Yine ön satışlar haberleri de buradan paylaşıyoruz. YouTube kanalımıza Para Havadis adlı YouTube kanalımız var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız videoları ilk siz görürsünüz. Ayrıca ön satışlara katılacak arkadaşlar için bunlar biliyorsunuz çok önem arz ediyor. Ön satışlar belli süreli oldu.
Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis kanalına hoş geldiniz.
Belli ön satışlar belli süreli olduğundan dolayı e, kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız ön satışlardan ilk sizin haberiniz olur sevgili dostlar. Evet. E, şimdi şöyle bir haberlere bakalım hemen hızlı hızlı, sonra Bitcoin'e geçelim. E, kripto para piyasasının değeri iki nokta yedi trilyon dolara geçti. Zaten e, biz bunu söylemiştik A T H yaptığını. E, kripto para piyasalarımız e, çok güzel bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Bu sıralar biraz geri çekilme olsa da bunun ufak bir düzeltmesi olduğunu zaten olabileceğini söylemiştik. Hemen ona birazdan bakacağız. Bitcoin'in e, fiyatı bir kilo altını geçtiği ile ilgili e, bir haberimiz var. Zaten Bitcoin'in pazar fiyatının dediğimiz gibi iki nokta yedi trilyon dolara geçer geçmez çoğu e, para birimini e, de geride bıraktığını söylemiştik hatırlarsanız. J P Morgan Bitcoin'deki yükselişin enflasyon korkusu olduğunu, insanların paralarının değerinin kaybetme korkusu olduğundan dolayı Bitcoin gibi yatırım araçlarına yöneldiğini söylüyor. Bunlar tabii e, bizim senelerce, aylarca önce söylediğimiz şeyler. Çin e, anket yapmış. Maille katılıyorsunuz ankete Çin vatandaşları için. Madencilikle ilgili e, gelir kaybı, vatandaşların gelir kaybı olduğundan burada nasıl bir yol izleriz diye Bir böyle ön, e, ne diyelim ona, ön bilgi toplama aşaması geçirmişler. Burada çevreyle ilgili bir sıkıntısı varmış Çin'in. Herkesin bahanesi çevre oluyor. Zaten burada e, işte çevresel bir çözüm bulunabilirse belki yeşil ışık yakarız diye bir sinyal vermeye çalışmış. Tabii biz bunları ne zaman söyledik? Yani Çin ve Hindistan olaylarını biz bir seneden fazla, iki seneye yakındır söylüyoruz. Çin ve Hindistan önce yasaklar, sonra biraz salar, sonra komple yasaklar, manipüle eder. O sırada e, geçen de Çin'in rezervinde bulunan kripto paralarının çok e, çokluğu ile ilgili, sayılarıyla ilgili bilgi vermiştim hatırlarsanız. Bunlar Çin, Hindistan böyle kendi akıllarınca akıl oyunları yapmaya devam ediyorlar ama onlar da biliyorlar ki kripto paraların ve dijital geleceğin blockchain teknolojisinin önüne geçemezler. E bu piyasaların düşme, düşeceğini, tekrar geri yükseleceğini biz ne zaman söyledik? E bu piyasalar düşer düşmez e, herkese düşer düşmez şu bakın şu videoyu izlerseniz burada e, detaylı şekilde anlattım.
Sen yüz lira koy.
Bundan dört ay önce Bitcoin'in tekrar aynı seviyeye geleceğini, hatta A T H yapacağını söyledim. Şu videoda bakarsanız burada kripto para piyasasında dönen oyunlarla ilgili çok güzel videomuz mesela var mesela. Bunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani dört ay önce bu videoyu izleyen bir arkadaş zaten e, şu an elindeki kripto paralarla ciddi şekilde para kazanmış olabilir. Evet, Bitcoin'in doksan bin dolarla ilgili bir haberimiz var. İşte E T F'lerin açıklanmasıyla birlikte burada kripto para dünyasında bir yükselişin olduğunu söyledik zaten. Burada e, çoğu analist doksan bin hedeflerini vermiş gibi gözüküyor. Biz önce seksen bin sonra yüz bin dolar hedefleri vermiştik hatırlarsanız. Hep beraber bakıp izleyeceğiz. Evet, e, Bitcoin'e baktığımızda altmış üç bin dört yüz kırk beş seviyesinde seyrediyor. Altcoin'lere baktığımızda Ethereum dört bin sınırını geçti. Biz ona bir hatırlarsanız dört bin beş yüz demiştik. Yani şöyle piyasaya baktığımızda e, ufak bir geri çekilmeden sonra altcoin'lerin de kendini topladığını görüyorsun. Nasdaq ve e, S P X Amerikan borsalarına baktığımızda onlarda da bir yükselişin olduğunu görebiliyoruz. Zaten o borsalar yükseldi biliyorsunuz, bizim kripto paralar da yükseliyor. Dolar endeksinde az bir yükselme var. Onu hep beraber bakarız birazdan. E, bizim için tehlike içeriyor mu içermiyor mu ona göre bakalım. Hazır buraya gelmişken burada kripto korku endeksimize bakalım. Kripto korku endeksimiz yetmiş beş seviyelerinde, dün seksen dört seviyelerindeydi sanırsam. Tabi burada hafif bir Bitcoin geri çekilince insanlar korkuyor yani hemen düzeltme gelir mi diye. Bizim de söylediğimiz belli destek direnç seviyeleri var. Birazdan bakacağız. Onunla ilgili e, izlemeye e, devam edeceğiz Bitcoin'i. Evet, Bitcoin için hatırlarsanız sarılar sarı, maviler maviye gider demiştik. Buradaki altmış iki bin yüz altmış dokuz mavi desteğimize tutunur tutunmaz altmış altı bin dokuz yüz dokuz direncimize doğru gittiğini görmüştük. Tekrar Bitcoin buradan e, yaklaşıp yaklaşarak buradan güçlü desteğiyle tekrar yukarı yönlü hareket aldı. Yani burada tutunduğumuz burada tutunduğumuz destek şu an çalışıyormuş gibi gözüküyor. Aynı şu şekilde şuraya bir kanal çizersek şu an burada e, bu hatta bu kanalda ne yapalım?
Mavi renk yapalım şöyle. Burada maviye tutulduğu sürece maviye hedef yapar, mavilere hedef yapacağını söyledik. Mavinin altında kırılması durumunda da ona tekrar bakacağız. Zaten buradaki sarı des-, sarı dirençler, sarı destek ve dirençler sarıyı e, çağırır bir şekilde devam ediyor. Şimdi e, tabii pazar günü, e, cumartesi pazar e, video çekemeyeceğimiz için e, şöyle bir e, istiyorsanız şeye de bakalım. Şu an yirmi günlük hareketli ortalamayı kırmaya çalışıyor mesela Bitcoin. Bu ne demek oluyor? altmış üç bin altı yüz yirmide bir desteği direncimiz var. Onu kırarsa yukarı yönlü hareket alır. Zaten gördüğünüz gibi elli günlük hareketli ortalamamızda destek edilmiş durumda. Şimdi bu biliyorsunuz bunların hepsi şöyle açayım iyice görün. Bunların hepsi bizim zaten ara destek ve dirençlerimizdi. Hatırlarsanız bir de ayı boğa grafiğimiz vardı. Bizim için önemli olan orta vadede ayı boğa grafiğimizdi. Şimdi ayı boğa grafiğimize baktığımızda burada gördüğünüz gibi burada ee, şu mavi çizgi bizi yetmiş bin dolarlara götüren çizgiydi. Şimdi burada e, direncimizin altına, yani desteğim, eski direncimizin yeni desteğimizin altına düştüğünü görüyoruz şu mavi çizgide. Burada e, elli dokuz bin beş yüz üç civarına denk gelen yeşil çizginin altına kırmadıktan sonra hala yetmiş bin dolarlardaki hedefimiz durmakta. Sadece direncin altına düşmüş gözüküyoruz. Burada da ortalama olarak altmış üç bin yedi yüz otuz dokuz dolar gibi bir direncimiz var. Burayı tekrar kırmamız neticesinde tekrar yukarı yönlü bir hareketimizin geleceğini görüyoruz. Yani burada ayı boğa grafiğimizi şöyle açayım hatırlarsanız. Şurada bir günlük formasyonu alırsanız burada her türlü pump'ı her türlü pump'ı tahmin eden hatırlarsanız bir ayı boğa grafiğimiz var. Eski yayınlarımızı izlemenizi tavsiye ediyorum. O eski yayınlarımızda bu ayı boğa grafiği nasıl çizdiğimizi göstermiştik. Şu an şöyle açtığımızda tekrar buradaki mavi yükselen direncimizi kıracak mı kırmayacak mı ona bakacağız. Burayı kırarsa tekrar yukarı yönlü hareket geleceğini düşünüyorum orta vadede. Evet, hala e, yükselen trendin üzerindeyiz. Hala bir sıkıntı gözükmüyor e, Bitcoin için. İşte dolar endeksimize baktığımızda dolar endeksimizde söylediğimiz gibi şuradaki iki tane kırmızı noktaya kadar buraya gelip kırmadıktan sonra Bitcoin için kötü bir senaryo yok. Hatta böyle doksan üç kırk dokuz ile doksan dört beş yüz arasında böyle devam ettiği sürece e, dolar endeksinin de Bitcoin'in yukarı yönlü hareketi olacağını düşünebiliyoruz sevgili dostlar. Yine en son ara destek ve dirençlerimizi şöyle açalım. Şöyle baktığımızda yine direnci kırmaya çalışıyor Bitcoin. Evet, toplam markete bakalım. Tabii toplam markette e, dün kar satışlarından sonra burada e, düştüğünü görebiliyoruz. O da yine yirmi günlük hareketli ortalamadan tepki almış şekilde burada iki nokta altmış üç trilyon dolara doğru tekrar bir yükseliş var. Aynı şekilde Total iki altcoin takipçileri ne yapacaktı? Total ikiye bakacaktı. Total iki düşerse altcoin'ler düşüyor. Total iki yükselirse altcoin'ler yükseliyor. İstisna coin'ler hariç tabii ki. Burada bir nokta dört yüz on yedi trilyon dolarlık bir seviye var. Bakın geçen de kıramayıp tekrar burada aşağı almış. Buraya da tekrar bir nokta dört yüz on yedi trilyon doları kırarsa yine altcoin'lerde güzel yükselişler gelir. Önemli olan burası. Şu an altcoin'ler yükseliyor zaten şu grafikten dolayı ama burada burayı kırarsa daha şahane işler olur.
Evet, e, Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansında bir düşüş var. Bu da güzel. Aslında Bitcoin yükselirken Bitcoin dominansı düşüyor şu an. Şöyle bakarsak bir de açalım. Bakın Bitcoin yükselirken Bitcoin dominansı düşüyor. Bu bizim ne, ne için güzel? Altcoin'ler için güzel. Altcoin'lere şu an fırsat vermeye başlıyor. Yani piyasa diyor ki ben Bitcoin'i işte altmış bin doların üzerinde e, kaldığı sürece veya eski A T H'ına yaklaştığı sürece veya eski A T H'ını kırdığı sürece artık altcoin'lere fırsat verme zamanı geldiğini görüyorum. Evet, Ethereum'a gelelim. Ethereum'da zaten bir yükselen grafik çizdik. Bu yükselen grafiğin hedefini dört bin beş yüz dolar olduk. Burada kaldıraca girmiştik hatırlarsanız. üç bin yedi yüz on beşte şu an bir bakalım kaldıraçımız yüzde yüz kaç, yüzde yüz, e, kaç ka-, kârdayız. E, burada bu kaldıraç paylaşımlarında aynı şekilde Telegram grubu hesabımızdan paylaşıyoruz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Kul-, kullan, kullan, kazansanız da, e, bize bir şey yok. Kaybetseniz de bize bir şey yok. Onun için, e, biraz yatırımlarınızı kendiniz tercih etmeniz lazım. Sadece gruptan bize soruyorlar işte, e, ne yapalım edelim diye. Evet, yükselişten sonra tabii Binance'in de burada. Evet. Ethereum'da yüzde doksan sekize varan karımız var arkadaşlar. A, A, R S R'ye, R S R'ye girmişiz. Onda da yüzde yüz on dört karımız var. Algo'da da yüzde kırk sekiz karımız var şu an kaldıraç işlemlerimizde. Ee, bunları da, e, takip etmeye devam ediyoruz. Tabii Ethereum'da daha fazla kaldıraç, e, karımız vardı ama açgözlülükten <laughs> dolayı burada satmadık bunu. Tabii dediğimiz gibi biz giriş seviyelerini söyleyebiliyoruz Telegram grubumuzda. Tabii ki bu hizmetlerin hepsi de ücretsiz abi. V I P grubumuz falan yok. Burada, e, dediğimiz bir yatırım tavsiyesi değil. Girmek, girersiniz girmezsiniz. Biz sadece, ben sadece girdiklerimi paylaşıyorum. Tabii burada güzel karlar elde ettik. Elde etmeye de devam ediyoruz sevgili dostlar. Evet. Şimdi Ethereum'la ilgili de zaten destek ve direnç seviyelerini ekranda görüyorsunuz. dört bin dolarda güçlü bir desteğimiz var. Hedefimiz de dört bin beş yüz dolar olarak gözüküyor. dört bin doların altında gün kapatmadıktan sonra hedef yükselen trendde duruyor. Adaya bakalım. Ada sonunda Allah'a şükür diyoruz. Şu kırmızı kanaldan çıktı diyoruz. Kırmızı kanaldan çıkınca hedefler sarı demiştik. Burada iki kırk iki, iki kırk dolar hedefleri hala duruyor. Burada bu kırmızı kanalın üstünde kalması lazım. Gün kapatması lazım. Gün kapatırsa hedefler sarılar olarak duruyor. Polkadot, Polkadot, Polkadot. Aylarca, günlerce, haftalarca videolar açın bakın kırk doların altındaki Polkadot bedava dedim. kırk doların altındaki Polkadot bence bedava dedim. Ve şu an sadece o lafı dinlemiş olan arkadaşlar için yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte şu an beş dolarlık bile karları var. En kötüyü söylüyorum. Polkadot, Solana bunların aynı, aynı ekosistemlerde olduğunu söyledik. Yani aynı ekosistem derken aynı, e, proje e, güzelliği olduğunu söyledik. Yani aynı ekosistem değil, hepsinin kendi ekosistemi var da. Polkadot'u biz geçen seneden beri takip edenler üç nokta doksan bir dolar seviyelerinden aldılar. Zaten onunla ilgili çok konuşmaya bir şey gerek yok. Evet, burada ara destek ve direnç artık e, çizeyim mi? Çizme, çizme zamanı geldi mi? Evet, çiz, çizelim. Ama biz yine diyoruz yani kırk doların üzerinde tutulan Polkadot her zaman nereye gider diyoruz. E, gideceği yer elli dolar. Ama yine arada destek ve direnç seviyesi e, çizmek, yani arada destek ve direnç seviyesi kullanacak arkadaşlar için şöyle yine e, o hedeflere kadar şöyle bir ara destek ve direnç seviyesi çizelim. Buradaki destek ve direnç seviyelerini kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani benim için e, kırk doların üzerinde kalan bir Polkadot e, nereye gider? E, gideceği yer e, direkt elli dolar seviyeleridir sevgili dostlar. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi tablo düşse de yine artık yükselen tabloya gelmiş burada. Yani bir önümüzdeki zamanlarda işte Polkadot'la ilgili ne görebiliriz? Bir Solana gibi bir yukarı doğru bir fırlama gördüğümüzde mutlaka e, şaşırmamak lazım. Algo zaten kaldıraçtaydık Algo'da. Algo için çok ara destek direnç çizdim. Artık söylenecek çok bir şey yok Algo'da da. Şöyle bakayım, şurada bir şey var mı? Oraya bir fitil atmış. Yani aslında şurası. Şöyle bir şey. Bir tık daha aşağı gelseymiş daha güzel olmuş ama bu şöyle bir şey diyebiliriz. Hatta ben sizi biraz daha aşağı alayım ki oradan daha doğru bir yatırım olsun. Yani Algo'da zaten e, çok destek direnç çizdik. Yani Algo'da da çok söylenecek bir şey yok. Ama yine arada bir des-, birkaç tane daha destek direnç çizelim şöyle. Burada da Algo takipçileri bu destek dirençleri takip edebilir. Algo için hedefimizin iki dolar olduğunu görüyoruz. Yükselen piyasada piyasa düşmezse. Evet, e, Solana için zaten e, güçlü destekler, dirençler çizdik abi. Burada bu direnci kırar kırmaz, güçlü desteği kırar kırmaz yükseliş, güçlü direnci kırar kırmaz yükseliş olduğunu söyledik. Şu an iki yüz on bir dolar hedefi var e, Solana'nın. Elinde Solana tutan arkadaşlar için zaten söylenecek çok bir şey yok. Yani burada e, abi her zaman ne dedik? Dot, Dot'a da aynı örneği veriyoruz. Yani iki gün sonra Dot da böyle pump yaparsa şaşırmayacağımı ben söyledim. Tabii yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sizin kendi kararlarınız, kendi tercihleriniz. Burada destek ve direnç seviyeleri şu an gözüküyor. Ben iki yüz on, iki yüz on bir dolar civarında bir hedef vermişim. Burada iki yüz on beş dolar yine bir hedefimiz var. Bu hedef gelince yine ki yarınki videoda güncelleriz. Evet, S X P bazı sıkıntılar yaşadı. O sıkıntıları yavaş yavaş açmaya başlıyor. Burada tabii daha önce söyledim, Twitter'la ilgili bir sıkıntı yaşadı ama o Twitter hatası, onu düzeltti Twitter. Şimdi S X P biraz daha para girmesi, e, S X P biraz daha para girmesi gerekiyor açıkçası.
Burada makasta bu sarı alan üzerinde kaldığı sürece hedefin iki nokta altmış beş sent olduğunu söyledik. Sarının üzerine kalırsa iki nokta altmış beş sent devam eder. Burada öndeki tek güçlü direnci iki nokta kırk iki olarak gözüküyor. Yani iki üç yüz beş, iki kırk iki ve iki altmış beş takip edilmesi gereken seviyeler. Evet, Litecoin de iki yüz yedi doları daha önce de kıramadığını söyledik. Burada iki yüz yedi dolar hedef vermişiz. Şimdi burada iki yüz yedi ve iki yüz yirmi üç dolar hedefler gözüküyor. Lakin kıramadı, iki yüz yedi dolar diye bir hedef var. Şöyle bir geri çekeyim. Evet, şurada da bir ara desteğimiz var. Ama burada Litecoin'i takip edecek arkadaşların iki yüz yedi doları kırdığı an yukarı yukarı yönlü geliş görür. iki yüz yediyi kırarsa iki yüz kırk yediler hedef olarak gözükmekte. Litecoin'de yine tehlikeli alanımız bu kırmızı alan. Kırmızı alana düşerse alttaki kırmızı alana kadar geri çekilme olur. Şu an piyasa yeşil yaktığı için çok böyle kötü senaryolar söyleyip sizin moralinizi bozmak istemiyorum ama dediğim gibi takip etmek lazım. Chainlink. Chainlink'te yirmi sekiz doların diz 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 ve diz olarak söylemiştim hatırlarsanız. iki yüz yirmi sekiz doları kırarsa yukarı yönlü bir hareket geleceğini zaten söyledik. Yani bunu ben tüm açarsanız yayınlarda var. iki yüz sekiz dolar, o şey pardon yirmi sekiz dolar, yirmi sekiz dolar, yirmi sekiz dolar. Ya buraya kıramamayla ilgili sıkıntısı vardı. bir, iki, üç, dört defa kıramayıp bu sefer kırmış. Şimdi burada kırdıktan sonra hedeflere bakalım. Evet, yine burada bakın şurada, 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 şurada ve şurada oyalanmış. Yani burada yirmi dokuz nokta kırk dokuz dolar seviyesi de yirmi sekizden sonra kırması gereken alanlardan bir tanesi. yirmi sekiz dolar desteğimiz, yirmi dokuz dolar direncimiz. Kırarsa hedefler otuz, otuz, otuz sıfır beş, otuz seksen beş, otuz bir elli yedi dolar gözüküyor. Evet, Doge'ye bakalım. Doge'de sarı sarıya devam ediyoruz. Yani Doge artık bakın diz diz diz, yani bir, iki, üç defa yaptı. Dördüncüyü de yapacak diyorum. Dördüncüyü de yap-, yapması bekleniyor diyorum. Sarıya tutunduğu sürece sarıya gider diyoruz. Bakın sarıya tutunduğu sürece sarıya gider. Bunu canlı yayınlarda da söyledim. Canlı yayınlarımız var. Bakın canlı yayınlarda pazartesi ve cuma akşamları canlı yayın yapıyoruz. Bugün de canlı yayınımız var. Canlı yayınları takip edin arkadaşlar. Hem kanala abone bildirimi açarsanız gelir, hem de Telegram grubunda da paylaşıyoruz. Burada ve Doge yatırımcıları mesela burada bir, iki, üç defa aynı şekilde kazandırdık Doge yatırımcılarına. Aynısı yine olacak. Burada sarıyı kırarsa hedef yirmi altı sent olarak gözüküyor. Evet, bu X R P'yi niye biz böyle, e, şey yapmışız? E, en son atmışız. E, zavallı X R P. Yani X R P'de de şöyle bir alan takip edebiliriz. Güçlü direncimiz bu şekilde. Düşen bir üçgenimiz var. Kırarsa hedefi on sekiz sentin üzeri, hatta bir nokta yirmi üç sentlere bile yanaşabilir. Çok yanaşamamış ama bir yirmi falan hedef. Siz burada bir yirmi iki falan derseniz daha garanti olur. İşte bir yirmi, bir yirmi, bir yirmi iki. Burayı kıra-, kırdığı an, ki şu an yükselen bir trend var. Kırarsa yine hedefler bir yirmi iki olacak olarak gözüküyor. Evet sevgili dostlar.
Ee, güzel bir video oldu sanırsam. on sekiz dakika yine konuşmuşuz. Dediğimiz gibi önemli olan Bitcoin'deki e, artık Bitcoin'in yataya bağlamasını bekliyoruz. Yani yavaş yavaş yükselsin abi. Şimdi bundan sonra çok hızlı yükselmesini, dediğimiz gibi çok hızlı yükselirse altcoin'leri ezebilir. Piyasaya toplam market aynı şekilde para girmezse altcoin'leri ezebilir. Burada takip edeceğiz. Zaten grafikleri gün içinde siz sorarsanız veya ben fırsat bulursam Telegram grubunda burada yazıyoruz. Telegram grubunda mutlaka takip edin. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.